Senetle gayrimenkul alınır mı? Kredi çekmek istemediniz, kredi kullanmak istemiyorsunuz ya da kredibiliteniz yok. Hangi koşullarda senetle gayrimenkul alınır? Bu videoda bunu konuşacağız. Ben Celal Erdoğdu, gayrimenkul değerleme uzmanı ve İstanbul Gayrimenkul Değerleme Yönetici Ortağıyım. Biliyorsunuz kredi faizlerinin arttığı ya da insanların kredi kullanma ihtimalinin düştüğü durumlarda sarıldıkları ikinci seçenek genelde senet oluyor. Bazı inşaat firmaları da senetle konut satmak üzerine bazı kampanyalar yapabiliyorlar. Peki hangi koşullarda senetle gayrimenkul alınabilir? Bunlardan bahsedelim. Karşınıza çıkabilecek en büyük risk o inşaatın tamamlanmaması olabilir. Bu durumda gayrimenkulün bitmiş olmasına özellikle dikkat edin. İkinci seçenek ise sadece çok cüzi bir miktarda bir kısım için tüketici kredisi kullanmak istemiyorsanız, faiz ödemek istemiyorsanız, vade farkı ödemek istemiyorsanız ya da o prosedürle uğraşmak istemiyorsanız ve müteahhit de size senetle bir satış imkanı sunuyorsa o küçük miktar için senet yapılabilir. Peki hangi durumlarda senetle gayrimenkul almamalıyız? Eğer maketten satış dediğimiz, yani inşaatın hiç ortada olmadığı durumlarda senetle gayrimenkul almamamız gerekiyor. Bir diğer unsur ise eğer senetle almanızın arkasında yatan sebep sizin kredibiliteniz yoksa, yani bir bankaya başvurduğunuz zaman ve kredi almak istediğinizde eğer kredi alamıyorsanız, yani gelirinizle giderlerinizin arasındaki dengede tasarruflarınız daha fazla değilse bu durumda senetle de olsa almamanız gerekiyor. Çünkü bu sizin ödeme kabiliyetinizin, imkanınızın olmadığını gösteriyor ki bu yükün altına girmek sizi strese sokacağı gibi daha büyük risklerin altına da götürebilir. Senetle almamanız gereken unsurlardan bir diğeri ise eğer borçlanacağınız kısım için müteahhitin talep edeceği faiz piyasa faizinden çok yukarıdaysa bu durumda da yine senetle almamanız gerekiyor. Çünkü senetle almanız durumunda da size müteahhit aslında finansman sağlıyor ve bir vade veriyor. Bu vadenin getirmiş olduğu faiz miktarı da piyasa faizinden fazla olmamalı. Tabii ki senetle satılması durumunda sağlanan vade kadar müteahhitin de vade farkı koyması muhtemeldir. Ancak birçok durumda pazarlıkla vade farkının olmadığını da duyuyoruz. İşte senetle almanız gereken ve almamanız gereken durumları sizler için özetledim. Gayrimenkul ile ilgili paylaşımlarda Gayrimenkul Okulu adlı etiketimizi Twitter'da ve Instagram'da kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.